Annenin karnında tohum dokuz aydır. Erkek çocuğu dokuz ay on gündür. Buğday da dokuz aydır. Bakın ikisi var ya çok önemlidir. Biri doğar, biri doyurur. Yani bakın ekiliş tarihine bakın. Ekim'de, Ekim'den dokuz ay olduğu zaman Temmuz ayına gelir. Anne karnında çocuğun dokuz ay içerisinde doğduğunu, çünkü tohum da ona göre bir buğday tohumu, arpa tohumu, herhangi bir tohum, özellikle buğday tohumu ona göre endekstir. Şimdi bu doğada bir tesadüf değil. Bu bir gerçek. Biz bunları özellikle yeni nesiller için bunun kıymetini bilmemiz lazım. Her zaman bunu altını çizerek söylüyorum. Kış meyvesiyle yaz meyvesinin on iki aya bir toplumdayız. Ne bir Kanada, ne bir Norveç, ne bir Kan- Amerika'nın arkası. Ya biz de cennet gibi bir varlığımız var. Onun için ülkemiz olarak biz çok şanslıyız. Tabii bunlar yeni nesile geçiyor. İnşallah bizim dışımızdaki yeni nesiller toprak artı suya sahip çıkması lazım diyorum.